Bu keçi inatçı değil, Nazlı. Derince'de yaşayan 74 yaşındaki Aydın Erol 8 ay önce aldığı keçisine gözü gibi bakıyor. Nazlı ismini verdiği keçisiyle sokak sokak dolaşan Erol onu sahile de götürüyor. Sahilde ve işlek caddelerde Erol'un yanında keçiyi gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
Bunu aşağı yukarı tam 8 ay oluyor buna oldu. Ondan sonra ismini Nazlı koyduk. Anlamadığı için. Anlasaydı Nazlı koyamayacak tabii. Komşu getirdi. Ben de ona parayla aldım onu. Annesi dağda kurt yemiş annesini. Şeyde bir kardeşi de o da ölmüş. Bu sağlam, bu benimle kaldı. Ara sıra işte böyle hafta günde aşağı yukarı bir gün şeye devamlı şey diyoruz. Aşağı parklara götürüyorum, deniz kenarına götürüyorum. Ondan sonra o belediye meydanına götürüyorum. Dolaştırıyorum yani hayvanı yani. Canı sıkılmasın diye. Ya şimdi bir hani evladımız olmasa da bir hayvan sevgisi var yani. Ama evladımız gibi seviyoruz yani şeyi. Onu gezdirmeden duramıyorum. Bak kendim keyifsizim şu anda. Bunu gezdirmeden duramıyorum yani. İnsanlar tepki vermiyor. Daha ziyade seviyorlar. Onlar da çoğu çocuklar görmemişler keçi şeyi. Görmedik için de hep seviyorlar yani.